Herkese merhaba. Ethereum dolar paritesinde gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. İsterseniz genel olarak bir genel resme bir bakalım. Büyük resme bir bakalım. Ee, biz neredeyiz? Şu anda bir, iki, üç ve burada dördü arıyoruz. beşe doğru çıkmayı bekliyoruz. Ee, şu anda bunu yapabilecek noktada mıyız? Ee, burada üçü bulduğumuzu düşünmüştük senaryo ikide. Ee, diğer senaryoları elemiştik ve şu anda dördüncü dalgayı arıyorduk. Şu anda dört saatlikteyiz. Geldiğimiz nokta bu. A, B ve C üçlü üç dalgalı düzeltmeyi bitirdiğimizi düşünmüştük. Burada hatta içeride de bir, iki, üç, dört, beş saymıştık. bir saatliği alırsak daha rahat göreceğiz. Evet, aynen şurada bir, pardon, bir, iki, üç, dört ve beş diye saydık. Ve burada da A, B, C düzeltmesini bitirdiğini varsaydık. Hatta buradan da muhtemelen bir X çıkabilir. Bunun da böyle W, X, Y diye gidebileceğini düşündük. Ben bu konuda hala e, tam olarak ikna olmuş değilim. E, şu anda burada B'yi, B sonrası C beşli dalgasını inip buranın dörtlü olabilme ihtimali de şu anda aslında görünüyor. Çünkü şöyle bir impulsif çıkış geldi dün F E D toplantısından sonra alınan faiz kararında. Ee, ama biz her zaman fiyata bakıyoruz. Fiyat da sanki burada bir, iki, üç yapmış da dördü arıyor ve beşi çıkacak gibi görünse de e, iç yapısında, yani şunun içerisinde bir, iki, üç, dört, beşli bir yapı sayamıyoruz. Tabii ki F E D faiz kararının ardından gelen hızlı fiyat değişiklikleri, bu volatilite, yani bu volatilite bir şekilde durumu etkiliyor. Çok hızlı olabiliyor. Burada bir dakikalığa bile indirseniz bir iki dalgasını sayamıyorsunuz. Belki yine öyle bir şey olmuştur. Onu bilemiyoruz. Ya da belki dediğimiz gibi şöyle bir X çıkıyordur burada. O zaman da e, işin rengi değişiyor. Ama şu anda bu e, mikro sayımlarda da biz bu bir, iki, üç, dört, beşi çıkışını göremediğimiz zaman ben genelde şöyle bir şey yapıyorum. dört saatliği alıyorum.
Genel resme bakarak hareket etmeye çalışıyorum. Burası eğer ki A, B, C düzeltmesi bittiyse, ki bu B yukarıya ulaşamadı. Dolayısıyla C'nin de tam aşağıya ulaşamaması da gayet beklenti e, içerisinde gerçekleşiyor. Genelde olan bir şey. E, sanki buradan böyle bir A, B, C çıkışı değil de burası bir bir, iki, üç çıkışı gibi duruyor. Bunun için yine birinci muhtemel e, ikinci dalga çekilmesine bakarsak, burası bir ise, burası iki ise ve burası üç ise ve şurası da şu an dört oluyorsa ve beşe gidiyorsak, muhtemel dalgayı saydığımızda bu A'yı şimdilik şey yapalım, unutalım, şöyle kenara çekelim. Bunu da minüt yapalım. Bu bir, iki, üç, dört, beş dalgası şu anda dört saatlikte sanki daha rahat sayılıyor gibi. Ve ikinci dalgasının çekilmesine de baktığımız zaman sıfır nokta altı yüz on sekiz altın oranıyla bir aralığında bir yere denk gelmesini bekliyoruz. Yani şu yeşil bölgeye bin beş yüz altmış bir ile bin beş yüz otuz beş aralığına. Zaten bin beş yüz otuz beşi geçiyor olsa bu senaryoda iptal, iptal olur. Bu iptal olunca başka şeyler devreye girerdi. Öyle bir şey olmadı. Direkt üç dalgasıyla sanki çıkıyor gibi şu anda göründüğümüz. Peki buradaki geri çekilme üç dalgasına e, dokunduktan sonra, bitirdikten sonra geri çekildiği noktaya baktığımızda da üç dalgasının boyu buysa muhtemel çekileceği alanda sıfır nokta iki yüz otuz altı ile sıfır nokta beşi aralığında. Şu anda içinde bulunduğumuz dört saatlik dilimde de ki beş dakika içerisinde dolacak. Ee, buraya, bu alana dokunduğunu da görüyoruz net bir şekilde. Ee, gayet güzel bir noktasına da hatta temas etmiş. Yani şu anda aslında beşi mi çıkıyor yoksa bu dört böyle uzar mı? Ee, ama buradaki iki pek bir uzun zaman diliminde olmuş iç dalgaya göre düşünürsek. Ee, çünkü bu bir, bir biri de oluşturuyor olabilir şu anda. Ee, onun için biraz yüksek aralıklar ama e, hala dört saatlikteyiz. Şuradaki üç ve burayı dört kabul edersek şu anda beşi çıkıyoruz. Yani daha üçüncü dalganın tepesi bile zaten buradaki bir üst üçüncü dalgayı da geçmiş durumda. Yani burası eğer bir, iki, üç, dört, beşli bir çıkışsa şu beşe ulaşabilecek gibi duruyor sanki.
Yani e, bu beşi de geçtiği için ve burada da iç dalgada henüz şu dörtte olduğumuz için şurayı dört kabul ediyoruz. Daha emin değiliz bundan ama biz burada nasıl bir yapı bekleriz? Eğer burası dört ise bu beşin de yine beşli dalga olarak çıkmasını bekleriz aslında. O yüzden bu beyaz beşli dalganın yeşil beşli dalgasının içindeki e, dalgaları sayarak, mikro sayımı yaparak bir saatliği alırsak burada bir ikinci dalga, ikinci dalga buraya da temas etti sıfır altı yüz on sekiz ile bir arasına. Sonra üçüncü dalgayı biz nereye kadar bekleriz? Şöyle rahat görün. bir altı yüz on sekiz ile iki aralığına gelmesini bekleriz ki iki aralığını bile geçmiş durumda. Şurada üçüncü dalganın tepesi. Yani epey bir momentumlu gelmiş. Dünkü F E D faiz kararından sonraki süreçte de açıklamalarda vesairelerde piyasa epey bir momentumlu fiyatlamış. Şu noktaya gelmiş. Bunu support yapalım. Şey, resistance yapalım. Burayı da geçmiş. Bu iki altı yüz on sekize kadar da gidebilirdi. O sorun değil ama genel itibariyle Ethereum'un da bir altı yüz on sekiz iki civarı bekliyoruz. Ee, yani ben en azından <laughs> öyle bekliyorum ki benim için de gayet yeterli bir alan burası. E, dolayısıyla şu anda dördüncü dalgayı da tamamladığını düşünürsek biz bu beşinci dalganın içerisinde bir beşli dalga gelmesini bekleriz. Yani şurada iç dalgasında A B C üçlü geri çekilmesi dersek buna A, B ve C, bunların şeyini küçültelim. Bu A B C düzeltmesi de olduğunu düşünürsek şu şekilde A, B, C. Bunun içerisinde beşli bir yapı, yani on beş dakikalığa da indirsek çıkmıyor. Şu anda dümdüz indi çünkü. Fakat bir saatlikte buranın A B C olduğunu düşünürsek şu anda beş dalgasında çok muhtemel bu senaryoya göre bir, iki, üç, dört, beş gibi bir şey çıkacak olması lazım. Bizim bunu görmemiz lazım. Sayımda bunun e, sağlamasını yapıyor olmamız lazım.
Çıkıyor mu? Yarım saatliğe de indirelim. Şu anda aslında birinci dalgayı çıkıyor görünüyor. Yani burada eğer şu alanı, şu B'yi geçerse düzgün bir şekilde, yani bin altı yüz seksen dokuz bin altı yüz doksan bandını bir şekilde geçerse, yanlış okumuyorum değil mi? Evet, bin altı yüz seksen dokuz bin altı yüz doksan bandını geçerse ben buradan bir geri çekilme beklerim. Daha rahat beklerim daha doğrusu. Bu civara ulaşıp tekrar aşağı inmeye başlarsa yine buraları bir merak ederim. Şurada dörde dokundu. Şurada da dokundu ama yeterli olmadı. Dolayısıyla buranın geri dönüşünde de şu biri oluşturursa, hatta şöyle on beş dakikalı alayım daha rahat görünsün. Şu biri oluşturursa bir iki çekilmesini beklerim. Nereye kadar beklerim? Yine bir ile sıfır altı yüz on sekiz aralığına. Şuradan indiğini düşünüyoruz. Bunu bu sefer support yapıyoruz. Şu alana bir geri dönüş beklerim. Ha, bu şu anda saat yedi. yedi çıkışında da buraları geçerse e, bu sefer alan biraz daha büyür. Bu sefer bunu şuraya alırız. Eğer buranın tepesinde bir yerlerden bir yerlerde bitirirse birinci dalgayı. Yani şu anda sanki bu dönüş, buranın dörtlü artık bulduğumuzu, e, bulduğumuza dair bir emare var gibi şu an için. Yani şuranın bir, iki, üç çok daha mantıklı duruyor. Şuradan dönüşü. Şu anda buna karar verecek olan buradaki hareket. Nereye kadar? Şuraya kadar. Buradaki alt limit. Şunu şöyle çekersek. Şurası. Eğer burası daha inecekse, bu kendi içindeki dört değilse bin altı yüz elli sınırı. Şu bin altı yüz elli sınırının altına inerse, inmeye başlarsa benim o zaman e, senaryom değişebilir. Nasıl değişebilir? Bunu kenara alabilirim. Bu senaryoya devam etme şansım artabilir. A B C senaryosuna. O zaman şu iç sayımlar da iptal olur. Bu da iptal olur. Bu da iptal olur. Bu da iptal olur. Ve derim ki burası aslında A B C'ymiş. Yani çok yüksek ihtimal W, bir X ve bir Y gelecek derim. Şunu kenara kaldırırım. Şu A B C de burada X'i oluşturacak derim. Bunu destekleyen kısım ne? Bu W I Y X'te şey W X Y'de şuranın gidişi. Hop, W X değil. Burası bir A B C mi olacak acaba? Şunu da wave'ini açayım. Burası bir A B C şeklinde mi gelecek? Ya da A burada olacak da A'yı beşli mi sayacağız? Onu ararım. O zaman da buranın içerisinde bir, iki, üç, dört, beş acaba gelebilir mi diye bakarım. Yani bu belki A'yı oluşturur. B, C diye iner ve Y'ye iniyor oluruz. Şu A B C senaryosu da iptal olmuş olur. Şu anda sayım için gidiyoruz. Ee, dördüncü dalga çok karışık olabiliyor. Çok karışık noktalara bağlayabiliyor. Ee, ben hala aynı şeyi söylüyorum. Bitcoin'deki istediğimiz geri çekilmeyi Bitcoin sayımında henüz sizinle paylaşmıyorum ama orada istediğimiz dördüncü dalgayı elde edemediğimizi düşündüğüm için ben X, W, X, Y'lere e, evrilme ihtimalini de göz önünde tutuyorum Ethereum'un. E, nasıl ilerleyecek, nasıl olacak zaman gösterecek ama buranın bir, iki, üç, dört, beş diye gitme ihtimali de şu anda var. Neden? Çünkü burası bir ise iki şu alana denk gelmeli. sıfır altı yüz on sekiz ile bir. Burada da gayet gelmiş görünüyor. Yani bunlar olmasa e, evet diyeceğiz. Burası dört beş devam edecek diyeceğiz ama bunu sayımla ancak e, görebileceğiz. Dolayısıyla bu senaryoda şu anda e, ihtimaller dahilinde görünüyor. Gelişmeleri takip edeceğiz. Mikro sayımlara devam edeceğiz. E, gelişmeler oldukça da hızlı bir şekilde sizinle paylaşmaya çalışacağım. E, kanala abone olup e, bildirimleri açarsanız siz de bundan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.